beş on dakika dinlenmek için Süleyman abiye geldik. Süleyman abi ömrünü Bigalı köyünde geçirmiş. Çok büyük değer. Çayı da çok güzel. Çorbası da güzel. Yemeği de güzel. Bereketli. Alın terini, emeği en iyi bilenlerden. En çok çile çekenlerden. Abi zahmet etmeseydin ya. Seni videoya çekiyorum.
Çek abi. Buyurun baba ocağından çaylar.
Kurban olurum sana. Süleyman abi diyorum ki ömrünü diyorum Bigalı köyünde harcamış, Çanakkale'de harcamış. Çok kıymetli, çok büyük bir değer.
Doğru söylüyorsun.
Çanakkale'nin en çok kıymetini bilen abilerimizden. Değil mi abi?
Evet.
Bize bir şeyler anlat abi ya. Çay mükemmel.
Köyümüzün kuruluşunu, köyümüzün kuruluşunu biliyor musun?
Bilmiyorum abi, bir anlat onu.
Köyümüzün minaresinin alnında bir yazı var. Minarede, alnında.
Evet.
Tarih bin üç yüz seksen beş.
Maşallah.
Yani Türklerin Anadolu'dan Rumeli'ye geçişi bin üç yüz elli dört. Ne olmuş? Çardak beldemizden sallarla Gazi Süleyman Paşa komutasındaki bir grup asker sallarla Gelibolu Çimpe Kalesi'ne geçmişler. Gazi Süleyman Paşa burada bütün emrindeki subayları çeşitli bölgelere dağıtmış. Bizim bu bölgeye de Ece Bey komutasını vermiş. Ece Bey'e vermiş buranın komutasını. Ece Bey de emrindeki bütün herkesi toplamış. Hepsine birer görev vermiş. Sen demiş şuraya git bir köy kur, sen şuraya git bir köy kur, sen buraya git bir köy kur. Bizim burada köylerimizin hemen hemen on iki tanesi, yani bizim buradan çık şimdi e, Bigalı Köyü, Büyük Anafarta, Küçük Anafarta, Turşun, Sivri, Kumköy, Yalova, bu Karnebeyli, Tayfur, ta Gelibolu'ya kadar ki bütün köyler o zaman Ece Bey'in komutasındaki askerler tarafından kurulmuş.
Tarih?
bin üç yüz elli dört yılında geçmişler. Bizim minaremiz bin üç yüz seksen beş, yani otuz beş yıl sonra bizim köydeki o minare yapılmış.
Maşallah.
Muazzam bir şey.
Yani bizim köyümüzü Susurluk, Balya o bölgedeki bir asker kurmuş. Lakabı da Boğa Ali'ymiş. Boğa Ali. Lakabını öyle derlermiş. Demek ki çok cüsseli bir adam.
Evet.
Boğa Ali derlermiş adamın lakabına. Boğa Ali gelmiş bizim köyümüzü kurmuş. Bizim ilk kuruluş yerimiz bizim köyümüzün hemen yedi sekiz yüz metre batısındaki bir yerdir. Dağ mezarlığı deriz biz şimdi oraya. Evvela orada kurulmuş. Ondan sonra da depremler şeyler olunca köy sekiz yüz metre daha bu tarafa kaydırılmış. Buraya kurulmaya başlamış. Şimdi şu andaki halihazırdaki Bigalı köyüne kurulmaya başlamış. O zamanki ismi Boğa Ali lakabından köye ismini Boğallı koymuş.
Boğallı.
Boğallı.
Esasında Bigalı Boğallı.
Boğallı. Köyün yani ilk kuruluş ismi Boğallı. O ta depreme kadar, o tekrar köyün buraya yerleşmesine kadar Boğallı. Buraya geldikten sonra e, nüfus çok azalmış. Demek ki deprem çok şiddetli olmuş. Bayağı kayıplar olmuş. Burasının nüfusu çok azalınca Biga'dan, bizim Biga ilçemizden buraya göç almış.
Hmm.
Buraya gelen göç kafilesi insanlar oturmuşlar. O zamanki muhtarlık ihtiyar heyeti diyelim. O zaman muhtarlık falan yok ya.
Evet.
İleri gelenler demişler ki köyün ismini de değiştirelim. Ne yapalım? Boğallı'nın L'sını Biga'ya ekleyelim.
Çok güzel.
Bigalı yapalım demişler ve o günden bugüne de Bigalı olarak kalmış, devam etmiş.
Evet. Çok güzel abi. Çok.
bin dokuz yüz altmış ihtilalinde bir paşa gelmiş buraya, gezmiş. Demiş ki ya ne bu çamlığın içinde bu kadar güzel bir köyün ismi niye Bigalı olsun? Burayı Çamyayla yapın demiş. Emir vermiş. bin dokuz yüz altmış ihtilalinde sonra köyün ismi Çamyayla olmuş.
Tarihe bakar mısın?
seksen ihtilalinde de Kenan Evren gelmiş. İhtilalden sonra buraya. Bizim Allah rahmet eylesin Uzun Ahmet dediğimiz Ahmet Gürel. Beyefendi, beyefendi demiş giderken Kenan Evren'e. Yani bütün herkesi dinlemiş, hoşbeş sual etmiş. Giderken de beyefendi, beyefendi senden bir istirhamımız var demiş. Buyur demiş. Senin gibi demiş altmış ihtilalinde bir paşa geldi. Bizim Bigalı olan köyümüzün ismini Çamyayla yaptı. Sen de paşasın. Sen de bir ihtilal yaptın, geldin. Köyümüzü ziyaret ettin. Bizim bu Çamyayla ismimizi değiştir. Gene köyümüzün eski ismini ver, Bigalı olsun demiş. seksen ihtilalinden sonra da gene Bigalı olarak tekrar tarihe dönüş yapmış.
Ne güzel. Maşallah. İnşallah kıyamete kadar Bigalı olarak kalsın.
İnşallah, inşallah.
Ben de bir Bigalı köylü olarak çok mutluyum, memnunum Süleyman abi. Sohbetlerimize devam edeceğiz inşallah.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum abi.
İnşallah. Ben de teşekkür ederim.